Hep sularımız kayboluyordu, hibe oluyordu, ulaşmıyordu yerlerimize.
Üç güne bir, iki güne bir bu ağaçlar çapak salıveriyor. Geliyorum, su tıkalı yok.
Bu çapakları içinden zorla çekiyorduk, gene oluyordu.
Az geliyordu, yetmiyordu su. Yarısı dereye gidiyor, yarısı oraya buraya.
on dokuz ilçede üreticinin yanında olmaya devam eden Büyükşehir Belediyesi, Gündoğmuş'a bağlı Ortaköy Mahallesi'nde üç bin dört yüz metre kapalı sulama sistemi döşemesi gerçekleştiriyor.
Bu sulama hattının sayesinde çiftçilerimiz hem sudan tasarruf edecekler, hem işçilikten tasarruf edecekler, hem de zamandan tasarruf edecekler. Suyun tamamen kaynağından son kullanıcısına kadar kapalı sistemle gelmesi bizim buradaki her anlamda işlerimizin kontrollü olmasını sağlıyor. Tesisin hem ömür açısından hem de çiftçilerin buradaki verimliliği açısından daha faydalı bir duruma dönüştürülmüş oldu.
Bahçelerimiz güzel sulanacak, ağaçlarımız güzel olacak, verimimiz artacak.
Bu borulardan daha iyi verim, daha çok su alacağımızı düşünüyorum.
Sulamamız kolay olacak. İçme suyumuz direkt oradan içebileceğiz ucundan.
Şu anda boru sistemini aldık. Bir gram suyumuz zayi olmuyor. Harfiyen yerlerimize indiriyoruz sulama suyu borusu sayesinde. Muhittin Başkanıma bu hizmeti bize kavuşturduğu için çok çok teşekkür ederim.
Antalya için çalışıyoruz.